Hepinize merhaba arkadaşlar, The Genzo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle One Piece hayranlarını heyecanlandıracak, One Piece izlemediyseniz bile izlemeyi düşünüyorsanız sizi de heyecanlandıracak bomba gibi bir haberle geldik. Netflix ve Wit Studio'nun birlikte çalıştığı One Piece Remake projesinin ilk görüntüleri ve detayları nihayet gün yüzüne çıktı. Bu projede kimlerin yer aldığını ve bizleri nasıl bir maceranın beklediğini merak ediyorsanız bu videoyu kaçırmayın. Hadi hemen başlayalım. One Piece Remake projesi ilk olarak Aralık iki bin yirmi üçte duyurulmuştu ve o zamandan beri hayranlar arasında büyük bir merak konusu haline geldi. Özellikle Doğu Mavi Sagası'nın yeniden ele alınacak olması birçok hayranın projeye temkinli yaklaşmasına neden olmuştu. Ancak yeni paylaşılan konsept sanatları ve açıklanan ekip bilgileri bu remake'in aslında ne kadar umut verici olduğunu gösteriyor. Benim de bir beklentim yoktu ama bu kadroyu gördükten sonra ben de bayağı ümitliyim. Şimdi ilk kez paylaşılan konsept sanatlarına bir göz atalım. Luffy, Nami, Zoro, Usopp ve Sanji gibi sevilen karakterlerin yeni tasarımları Oda'nın özgün sanat stiline sadık kalınarak tekrardan yapılmış. Özellikle son zamanlarda popülerleşen Egghead Arc'taki yumuşak renk paleti kullanılmış. Bu yeni tasarımlar karakterlerin hem nostaljik hem de modern bir havaya bürünmesini sağlıyor. Ayrıca Zoro'nun Kuina'ya verdiği söz, Sanji'nin Gin'i beslemesi gibi unutulmaz sahnelerin yeniden canlandırılacağına dair ipuçları da var bu konsept sanatlar arasında. Bu remake'in en dikkat çeken özelliklerden birisi de projede yer alan inanılmaz yetenekli bir ekibin olması. Serinin yönetmen koltuğunda Attack on Titan'dan tanıdığımız Masashi Koizuka oturuyor. Yardımcı yönetmen ise Jujutsu Kaisen'in yönetmeni Hideaki Abe. Seri kompozisyonunu Taku Kishimoto, karakter tasarımı ve baş animasyon yönetmenliği ise Kyoji Asano ve Takashi Honda gibi isimlere emanet edilmiş. Bu isimlerin daha önceki çalışmaları göz önüne alındığında remake'in görsel olarak ne kadar etkileyici olacağını tahmin edebiliyoruz. Yapılan röportajlarda projenin genç ve dinamik bir ekip tarafından desteklendiği vurgulanıyor. Bu ekip One Piece'i çocukken izlemiş ve bu projeye büyük bir tutkuyla yaklaşan kişilerden oluşuyor. Bu da bize remake'in orijinal seriye olan saygısını korurken aynı zamanda yeni bir vizyon sunacağını gösteriyor. Yani One Piece serisi One Piece hayranlarına emanet, o konuda gözünüz arkada kalmasın. One Piece serisinin remake'i şimdiden büyük bir heyecan yaratmış durumda ve biz de bu projeyi yakından takip edeceğiz. Siz de bu heyecana ortak olmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla anime ve manga haberleri için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca One Piece Remake hakkındaki haber blogumuzu okuyup bu konu hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz. En son gelişmelerden anında haberdar olmak için Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Deniz Genzo, size iyi günler dilerim efendim. Hoşça kalın.